Bugün Şanlıurfa sokaklarında kim hangi takımı tutuyor onu öğreneceğiz. Bugün herkese hangi takım tuttuğunu soracağız. Gençler merhaba. İsim neydi?
Emrullah Altay.
Senin isim ne?
Mustafa Ataş.
Emrullah, hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray abi.
Galatasaray. Sen hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray yani.
Peki bu sene Galatasaray'dan beklentiniz ne?
Abi inşallah şampiyon olur ya. Şampiyon olur.
Bakalım hayırlısı.
Aynen, inşallah şampiyon olur.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Kardeşim ismin ne?
Sami Yusuf.
Sami Yusuf. Kaç yaşındasın Yusuf?
15.
Hangi takım tutuyorsun Yusuf?
Yani Galatasaray.
Bu sene Galatasaray'dan beklentin ne?
İnşallah şampiyon olur, öyle diyeyim.
İnşallah diyelim, bakalım hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba, isminiz ne?
Merhaba, benimki Agit.
Ne?
Agit.
Agit.
Evet.
Senin ismin ne kardeşim? Fuat. Agit, hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Galatasaray. Fuat, sen hangi takım tutuyorsun?
Fener.
Fenerbahçe. Vay, aranızda bir rekabet var. <laughs> Bu sene Galatasaray'dan beklentin ne?
Vallahi kazanması.
Şampiyonluk.
Evet.
İyi bakalım, hayırlısı olsun. Senin Fenerbahçe'nin beklentin ne bu sene?
Aynı abi. Sadece şampiyon olsun diye başka bir şey demiyorum.
İnşallah bakalım hayırlısı olsun. İyi olan kazansın inşallah. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kardeşim ismin ne?
Mehmet abi.
Mehmet, hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Aynen.
Peki bu sene Beşiktaş'tan beklentin ne?
Beklentimiz çok. Şampiyon olmasını çok bekliyoruz yani.
İnşallah hayırlısı olsun.
İnşallah olacak. Yani oyuncular da iyi. Oynuyor zaten. Atıyorlar bu sene.
Bu sene en beğendiğin futbolcu kim Beşiktaş'ta?
Beşiktaş'ta. Beşiktaş tanımıyorum. Ali Ali. Dede Ali ne?
Delali geldi oradan. <laughs> Bence Weghorst. Ben Weghorst'u çok beğeniyorum Beşiktaş'ta.
O da iyi, çok iyi.
Weghorst'u beğeniyorum ben.
Aynen, o da iyi.
Delali dedin ama sen.
Aynen, Dele Ali de ama o da çok iyi.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Kardeşim ismin ne?
İbrahim.
İbrahim, hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş'tan bu sene beklentin ne İbrahim?
Şampiyon ya dayı ama Fener daha ilerliyor. Fener daha ilerliyor ama Beşiktaş da en kötü değil dayı.
Peki Beşiktaş'ta bu sezon en beğendiğin futbolcu hangisi?
Ghezzal.
Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal cidden formda.
Aynen dayı, çok iyi ya. Avrupa'dan ona çok teklifler geldi, bırakmadı takımı.
Peki Beşiktaş için sence bu sene en kritik konu hangisi?
En kritik konu dayı. Vallahi o kadar tecrübe değil ya maç konularında. Urfa Spor desek sektirir. Ama Beşiktaş, Fenerbahçe bize asi. Ama karşı Beşiktaş'ta bu daha iyi yani şey yapabilir. Gel konuş la. Gel Galatasaray hakkında da konuş gel.
O bozayı, Ero'yu
Dayı ona gayrimeşrudan bahsetse içinden geri dışından çıkar.
<laughs>
Ama futbol konusunda biraz sıkıntılı. Dayı biraz onu da çeksene.
Yok yok, çekme çekme, tamam çekme.
Gayrimeşrucular bunlar dayı. Bunlar futboldan anlamazlar, cahiller.
Tamam. <laughs> Tamam kardeşim, teşekkür ederim ben yine de.
Rica ederim kardeş.
Sağ olasın.
Takip edin bizi ha.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Kulağınızı keserim, kül tablası yaparım.
<laughs> Kardeşim merhaba, ismin ne?
Selim Direk.
Selim, hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Peki bu sene Galatasaray'dan beklentin ne?
Yani inşallah şampiyon olmasını istiyoruz yani. Beşinci yıldızı yani almasını istiyoruz bu sene.
Peki bu sene Galatasaray'da bu zamana kadar en beğendiğin futbolcu hangisi oldu?
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu gerçekten de müthiş bir yetenek. Peki sence Galatasaray için bu sene kırılma noktası neresi olur?
Ya, kırılma noktası neresi olur? Şey olur yani. En fazla teknik direktörde sıkıntı olabilir yani. Fatih Terim olmadığı sürece oyuncular biraz sıkıntılı olabilir.
Okan Hoca'nın yetersiz olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet. Evet, hem de çok yetersiz. Fatih Terim'in yanında küçük düşüyor maalesef.
Tamam kardeşim, teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.